Merhaba arkadaşlar. Bugün 15 gündür uğraştım. Bir belki de daha fazla uğraştım. Dünyamı göstereceğim. İlk önce şöyle bir evim var. Bu ana ev, yani tek evim var. Sadece bu ev. Girelim eve. Yukarıdaki Wither yazısını gördünüz. Onu göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar, şurada bir sürü sandıklarımız tabii ki de boş. Fırındır, okçu masasıdır, demirci masasıdır, kitaplıklar, crafting table, büyü yeri. Evet, ben birazcık mal bir çocuk olduğum için yukarı çıkma yerini yapmamışım ve burada da yatağımız var. Şimdi tabletimin üstünde kıl vardı da. Şimdi <coughs> diğer yere bakmayın. Göstereceğim. Ama ilk önce buna bakacağız. Bir bunun etrafını göstermek istiyorum. Şimdi bu biraz iğrenç gözükebilir ama ben buna 3 gün uğraştım yapmak için. Bazenleri yapamadım, bazen... Bu ne oğlum? Git git git, video çekiyorum. Heh. Evet, zombi sesi geldi belki size ama bana geldi. Görürsünüz. Şimdi burası. Burası ihtiyaç yeri. İhtiyaç evi. Şöyle girdiğimizde sola döndüğümüzde köyleri tutsak ettik. Evet, köylü tutsak yeri arkadaşlar. Bir nedense burada da kürsü de koymadım. Burada hayvanlar var. Bir sürü. Yukarı çıktığımızda yukarısı tarım ama ben çalışmıyorum. Heh, bu ikisi çalışıyor. Bunu almayı unutmuşlar. Al. Veremiyor ki. Biraz mal oldukları için toplamayı unutuyorlar. Aa, bu bitmiş mi? Aa, bu bitmiş. Aşağı doğru tohum atıyordu. Şimdi orayı da gösteririm. Bunları alayım da. Yazık. Ay. Alın. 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 Mal mıdırlar nedirler anlamadım. Heh, şurayı göstereceğim. Bekleyin, bu şeyi alayım. Heh, şunu alayım.
Şöyle bir sistem. Aa, çünkü ne olmuş? Bu bozulmuş yine. Buraya tohum atayım. Zombiyi de gördüler. Tohumu da atalım. Tohum. Bir sürü alalım. Ya zaten bu bug'a da girmiş. Aa. Çünkü kırılmış sanki bu. Şöyle koy koy koy. Tamam. Şimdi bu çalışmıyor. Bunu şimdi çalıştıracağım. Bilenler bilir bunun ne olduğunu. Tekrarlama makinesi bu. Şunu alalım, şunu da alalım. Şöyle. Bu bozulsun. Sonra şöyle koyalım. Şu koy. Gerizekalı. Heh, oldu. Şimdi bu tekrarlayacak. Her zaman verecek. Bakın. Bakın atıyor. Ehem, ehem. Ehem. Birinin sesi geldi. Allah, ben burayı ne kadar kırıyorum. Ben bunu 10 günde yapmaya başladım. 10 gün değil de. Yani ben buraya 15 gün uğraşmadım. Sadece 5 günde yaptım. Ya bu dünyayı tamamen 5 günde yaptım. Tamam, burası bitti. Şimdi şuraya geçelim. Arkadaşlar Allah çarpsın hepsini ben yaptım. Vallahi de billahi. Hiç mod falan yapmadım. Evet. Video izleme yerinde dikkatli ve sıranızı bekleyin. O sıranızı tam olmamış. Evet. Burası videonun yeri. İlk önce buradaki şalteri kapattığımızda oradaki ışık kapanıyor. Açalım. Sonra buraya bastığımızda oradan bir köylü geliyor ve onu öldürüyor. Öl, öl, öl. Öldü. Öldü. Evet. Şimdi evet, o büyük yapı buydu ve burası niye karanlık? Ben bu yeri de yapmamışım maşallah. Şimdi o büyük yer burasıydı. Yukarıda falan baksana şunlara. Şimdi ilk önce pardon. Ha, bu değil, pardon. Bir tane daha zombi getiriyor. Bunu açtığımızda oradan hava geliyor. Şunu da açtığımızda ama gidin. Heh, yanıyorlar.
Yani ben buraya da şey koyayım bir ya. Ne oluyor? Burada da ne oluyor oğlum? Yani okul sürümde oynuyorum. <laughs> Göründü lan. Okul sürümünde oynadım göründü. Heh. Bariyerle gidip kapatayım bunu ya. Değil mi? Çünkü yanımıza geliyorlar. İşte bu yapı buydu. Çekil bakayım. Çekil. Çekil. Kardeşim çekilir misin? Öl. Başka buraya da bariyer koydum. Tamam, tamamen yapıyorum ki ölsünler. Çünkü baksanıza. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi deneyelim. Burası giriş yerim de. Heh. İlk önce çağıralım. Ama küçük çıktı ve kapat. Kapat. Oh. Üfle üfle. Heh. Bebek zombi çıktı. Ve hepsi ölecek. Hepsi ölüyor. Ölüyorlar. Çağır çağır çağır. Hii! Ne oldu lan buraya? Sesi kıssam iyi olur. Sesi kıssın çünkü inanılmaz bağırıyorlar. Yine basıyorum. Sonsuza kadar basacağım. Allah işte rahatsız olmuyorsunuz arkadaşlar. Ben sesi kıssam iyi olacak. Bunları ölmesi zaten 5 saat olur. Ay. <laughs> Kapattım şimdi. Bakın yavaş yavaş düzeliyorlar. Bebek zombi kafasına çıkmış babasının. Baksanıza. Kafasına çıkmış. Bence artık sizin için cinayet zamanı. Niye ölmüyorsunuz? He. Yanlışlıkla buna basmışım. Allah'ım. Oy, bu sefer çok kişi öldü. Evet, son zombimiz de öldü. Şimdi ileri doğru gittiğimizde Nether yeri çıkıyor bize. Gidelim. Evet. Bu dünyada hava yok. Evet arkadaşlar, siz de bilmiyorsanız Nether'da hava yok. Steve birazcık sıra dışı bir varlık olduğu için <clears throat> hava alabiliyor. Yok ama biz odayı 7/24 hava veriyoruz. Enderman çıkabilir. Evet. Enderman çıkabilir ama onun boyunda bir yer olmadığı için çıkmaz ama belki çıkabilir diye. Yemi dünyaya hoş geldiniz. Yanlışlıkla yemi yazmışım ya. Evet, yemiş dünyasına hoş geldiniz. Yani ama gerçekten gerçek hayatta böyle bir yer olsaydı ben hemen giderdim yani. Hadi gidelim. Bu kadardı. Ama biz devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz videoya? Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şurada çok fazla et birikiyor. Baksanıza bayağı fazla et birikiyor. Biz bunların altına huni yerleştirsek. Hepsini alsak kuş atsın ağzınıza sıçayım. Huni yerleştirsek bunları alsa aslında daha iyi olmaz mı? Bence daha iyi olur. O yüzden bir tane huni alalım. Buradan değil. Hemen yazalım. Huni. Evet. Huni'mizi aldık. Şöyle. Ay. Ha doğru. Bakayım nerede? Ha, tam burası. Buradan kalacağız. Buradan buraya huni koyacağım. Birikecek, birikecek. Sonra şu yerlere de sandık koyacağım. Çok birikirse artık alamayacak ya. Şimdi aklıma geldi.
Kas kas kas. Şimdi buradan 2-3 tane sandık. Sandık nerede lan? Şimdi siz görüyorsunuz ama ben göremiyorum. Heh, buradaymış lan. Yine körlüğümde ustayım. Şöyle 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 şöyle. Ana Huni'nin yerine koymuşum. Şimdi deneyeceğiz. Ama koyamıyorum. Şöyle eğilerek koyalım. Tamam. Bakalım olacak mı? Merak ettik. Merak ettik, olacak mı? Şimdi yine inanılmaz fazla zombi çıkartacağım da bizim zombi kaldım ya. Ya her şeyde her şey oluyor. Her şeyde her şey yani o kadar. O kadar her şeyde her şey. Hiç kalmamış hiç. Sıfır kalmış ha. Allah'ım yarabbim. Zombi. Heh. Şöyle bir sürü alacağım. Ah be, şeyin yerine gitti. Bariyerin yerine de gitti. Tamamdır. Yani biz buraya blok da koymamız lazım. Ay. Her şey oluyor ya. Her şey ters gidiyor. Oh no. Buna bir sürü basacağım. Bas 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 bas. Maşallah. Ama daha fazla. Okey. Aç. Aç. Hepsi yanıyor. Arada küçük zombi de geliyor. Ama hak ediyorlar yani bu Minecraft'ta. Hak ediyorlar abi. Çünkü bize çok saldırıyorlar. Hadi. Ne yapayım hadi. Oh maşallah. Ama bak hiçbir şey kalmadı. Hiç et kalmadı. Öl. Birisi daha öldü bak. Etleri kalmıyor. Çünkü gidiyor. Bir tane daha geldi. Bebek zombiye bak, akıllı.
Bebek zombi de öldü. Bu da ölse gideceğiz. O biz gidene kadar ölür. Öldü de. Evet şimdi. Bak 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 bak. Gitmiyor. Hepsi de bunun içinde kalmış. Yani. Şunu da koyalım. Tamam yani. Şunun içinde kapanış yapalım. Bir bakayım bunlar ilk önce ne yapmış. Bunu niye koydum lan? Bunu niye koydum? Heh. Onlar da işlerini yapıyorlar. O kırıyor. Bir şeyler yapıyorlar. İşte böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.